Merhabalar, merhaba, merhaba.
Aa, merhaba Mustafa Ali Bey. <laughs>
Aa merhaba Mustafa Ali abi, nasılsın?
İşte adamım gelmiş benim. Ne haber mandıra filozofu?
Sağ olun Haluk Bey.
Geç otur hadi. Çalışmaya karşı biri olarak biz çalışanları böyle görünce keyfine keyif katıyorsundur Allah bilir.
Yok canım, olur mu öyle şey Haluk Bey? Yani çalışanları görünce tam aksine keyfim kaçıyor. Yani ellerindeki bir fırsatı değerlendiremediklerini düşünüyorum.
Allah Allah, nasıl bir fırsatmış o Mustafa Ali abi?
Yani teknoloji sizi daha çok özgürleştireceğine daha çok tutsağı alıyorsunuz bu teknolojinin bence.
Ha. Senin eminim bu konuda bir felsefen vardır Mustafa Ali.
Var var var. Felsefem şu Haluk Bey. İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin felsefesi.
Mustafa Ali Bey, ben şimdi bir şey söylemek istiyorum. Siz demin dediniz ya, işi bileceksin, işe gitmeyeceksin. Yani siz bize şimdi kaytarın mı demek istiyorsunuz? Kaytaralım mı yani?
Ya işi bileceksin ama işe gitmeyeceksin lafı eskiden uyanıklığı işten kaytarmayı anlatırdı. Ama şimdi işi gerçekten bilen işe gitmeyebilir.
Nasıl olacak o?
Ya artık pek çok çalışan işini bilgisayarda, internet ortamında yapmıyor.
Evet, benim tamamen öyle mesela.
Yani sen işini işe gelmeden evinde veya bir kafede de yapabilirsin.
Ha yaparım tabii de hani ofise gelmezsen biraz tuhaf görünür diye.
Ha, yani ofise gelerek görüntüyü kurtarıyorsun.
Biraz.
Yani sen şimdi işe gelmeyelim, evden mi çalışalım diyorsun?
Ya evet ama aslında işe gelmemek değil bu. Yani internet sayesinde bütün dünya koskocaman bir ofis oldu. Yani bilgisayar başındaysan iştesin demektir.
Evet ya. Çok doğru söylüyor Haluk abi.
Bakıyorum işe gelmeme ihtimalini duyunca bir anda coştun Tolga.
Ya işte evde çalışsa da bu coşkuyu işe yansıtsa fena mı olur Haluk Bey?
Evet, evet.
E tabi işi bileceksin ama işe gitmeyeceksin felsefesi her personel için mümkün değil. Ama çalışanların %70'i için uyguladığınızı bir düşünün Haluk Bey.
Yani pek çok konuda tasarruf edersin. Mesela büyük binaların hiçbirine gerek kalmaz. Yeme içme masrafı da çok düşer.
Aynen. Bir de çalışanların %70'inin işe gitmek için yollara düşmediğini bir düşünün.
Ay trafik nasıl rahatlar yalnız.
Aynen. Yani daha çok benzin tasarrufu, daha az egzoz, daha yaşanılır bir dünya demek bu.
İyi de şimdi işe gideceğiz diye evden çıkıyoruz. Bir sürü insan görüyoruz. Şimdi bu yöntem bizi daha asosyal hale getirmez mi?
Aksine daha sosyal yapar. Sabah 8, akşam 5 zorunluluğu olmadığı için herkes kendi mesaisini kendi hayatının akışına göre belirler. Yani mühim olan işin yapılması, zaman değil ki.
Çok doğru ya. Bak Mustafa Ali abi mesela senin dediğin gibi bir sistem olsa ben bütün işlerimi gece bitiririm. E gündüz de bana kalır. Spor falan.
Ya yollar da rahatlayacak zaten. İstediğin yere gidebilirsin Tolga.
Ay bir de çalışan anneler var. Çocuklarına süper zaman ayırırlar.
Çok doğru. Yani anne babadan fazla mahrum kalmayan bir sağlıklı nesil yetişir ki sormayın gitsin.
Ya şimdi sen böyle söyleyince tabii insana mantıklı geliyor. Hatta güzel bir yağı da hak ettin.
Ya.
Ya bu işi bileceğin, işe gitmeyeceğin felsefesi güzeldi. Yani hiçbir patron kabul etmez ki. Bir kere çalışanını çalışırken görmek ister.
Yani her göz önünde olan, yani çalışıyor demek mi Haluk Bey? Yani mesela telefonun tuşlarını böyle kurcalayarak mesaj atmak ya da tweet atmak Yasemin Hanım'ın görev tanımı içinde mi mesela? Pardon Yasemin Hanım. Veya şu tıklamadığına bakılırsa Tolga Bey birazdan bir bilgisayar oyununda level atlamak üzere.
Kim? Yok ya.
Ya pardon, yanlış anlamayın, yani örnek veriyorum. Yani amacı üzüm yemek olan bir patron bu yöntemi kabul eder. Yani niyeti üzüm yemek olanlar sonuca bakarlar. Bağcı dövmekle uğraşmazlar.
Zaten bizdeki bağcıların çoğu da dayaklık. Ya geyik yaparlar ya da oyun oynarlar.
Zaten bir patron internet ortamında daha iyi denetler işin yapılıp yapılmadığını.
Kağıt üstünde kalır bu teori Mustafa Ali, hayata geçmez.
Geçti bile Haluk Bey. Yalova Belediyesi çalışanlarının %70'ine işe gelme zorunluluğunu ortadan kaldırmış. Yani çalışanların %70'i evinden veya bir kafeden çalışıyormuş.
Ana hakikaten mi?
Evet. Yani belediye başkanı da bütün bu işleri internet ortamında koordine ediyormuş.
Vay be, helal olsun.
Ya.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bu iş dünyasında bir devrimdir ha.
Ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde.
Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde. Her gün yeni kurnazlık peşinde.